Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Bomba bir sezonu daha Kızılcık Şerbeti'nde geride bıraktık. Dizimiz başladığından beri adeta bizleri ekranlara kilitledi. Peki sizler Kızılcık Şerbeti dizisine ait fikirleriniz neler? Yorumlarınızı bekliyor olacağım. Dizimize ait zaten detaylar geldikçe de buradan sizlerle paylaşıyorum zaten arkadaşlar. Peki 4. sezonda neler yaşanacak ve Pembe'nin ölümü aydınlatılacak mı ve yoksa sır perdesi olarak mı kalacak? Tabii ki de arkadaşlar, Pembe'nin ölümüne dair sır perdesi mutlaka aralanacak ve bundan önce biliyorsunuz Işıl'ın gerçek yüzü ortaya çıkacak ve Abdullah Bey aslında Işıl'ın amacını anlayacak. Yani onu sevmediğini, parasını sevdiğini ve farklı amaçları olduğunu anlayacak Abdullah Bey. Ama iş işten geçmiş olacak ve Işıl'ı bitirecek olay Pembe'ye yaptığı hamleydi ve Pembe'yi zehirleyerek öldürmesi aslında Işıl'ın hayatını bitireceğini düşünüyorum. Sizler de bu konu hakkındaki fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Detaylar geldikçe de dizimizle ilgili buradan sizlerle paylaşıyorum. Sağlıcakla kalın.